Cemil Bayık'ın açıklamaları var Adnan Bey. İki buçuk yıl önce ateşkesi sağlatan kişinin Abdullah Öcalan olduğunu söylüyor. Öcalan üzerinde bugün tecrit varsa ve baş müzakereci olarak bu görevini yerine getirecek koşullar yoksa ateşkesin de yok anlamında olduğunu söylüyor.
Ya kardeşim çok arsız ve pişkinler. Ee, hükümet de biraz anlamazdan geliyor anladığım kadarıyla. Bunları böyle idare ediyorlar. Bunlar sarhoş gibi, yani kapıya dayanmış sarhoş gibi. Ee, işte bir süre sonra işte içkiniz gelecek falan, rahat olun falan, öyle idare ediyorlar gördüğüm kadarıyla. Şu aptallığa bak ya. Abdullah Öcalan'ın bırakılmayacağı belli. Onu bırakırsan cinayet serbest hale gelir. Habire zırvalıyorlar. Abdullah Öcalan bırakılsın, işte müzakere var. Ya bırakmayan da bitmez sizinki. Ya komünist devlet istiyorsunuz. Onu komünist devletin başına geçirmek istiyorsunuz. Sonra Türkiye'nin tamamını istiyorsunuz. Manyak gibi adamsınız. Sizin anlayacağınız dil malum olan dildir.